Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara, kahramanlara Seni anlatabilmek seni Namussuza halden bilmese kahpe yalana Ar da kaç zemheri Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım, kaç leylim bağır Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bahara bilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne, yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, Oh yeah.